Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yurt dışı dışında bir içerikle karşınızdayım. Bugün e, öğrenci evlerine daha çok hitap edecek bir patates tarifi yapacağız sizlerle birlikte. İsterseniz hemen videoya geçelim. Video öncesinde video bir saat olmasın ve rahat izleyebilin diye, sıkılmayın diye patatesleri soyduk. Burada yaklaşık olarak orta boy beş tane patates var. Öncelikle bunları elma dilim yaparak başlayacağız. Şimdi bunları bir buçuk litre sıcak su ve yaklaşık olarak iki tatlı kaşığı tuzlu suyun içerisinde bir ön yıkama yapacağız. Ondan sonra peçeteye alıp kurulayacağız. Biraz bekleyeceğiz bunların olması için. Bu sırada diğer malzemeleri anlatayım size. Arkadaşlar bu tarif tamamen sadece bir çöp poşetiyle ya da küçük bir buzdolabı poşetiyle yapabileceğiniz şekilde bir tarif. Öncelikle bir tane torbanın içerisine patatesleri ekleyeceğiz. Ardından içerisine zeytinyağı ekleyeceğiz. Bunları güzelce karıştıracağız. Ondan sonra diğer gereken malzemeleri, kaşarlar ve çeşitli malzemeleri ekleyip devam edeceğiz. Biz bunları daha önceden yıkadığımız ve beklettiğimiz için fazla bekletmiyoruz. Sizin de çok fazla bekletmenize gerek yok. Bu güzel bir tat almanız için önemli bir nokta değil. Yani çok da kıtır olmasına gerek yok. Sonuçta fırın içerisinde yapacağız. Şimdi suyunu döküyorum. Ve patatesleri diziyorum. Aslında çok da kuru olmasına gerek yok. Bir sonraki aşamada zaten yağ ile birlikte maddelerin de karışabilmesi için biraz daha nemli kalması bizim için daha iyi olur ama yine de şimdiden kuruluyoruz. Bu sırada da diğer malzemeleri alayım. Şimdi patateslerimizi aldık. Poşetin içine ekliyorum. Tahmini olarak bir buçuk yemek kaşığı zeytinyağı. Yaklaşık değerler tabi. İsteğinize göre eğer ki tadı çıksın diyorsanız iki kaşık ya da iki buçuk kaşık civarında da kullanabilirsiniz. Biz de bu oranı kendi kafamızdan belirliyoruz. Şimdi yeterli mi diye kontrol ediyoruz. Bu yağ miktarı aslında patatesin türüne, çeşidine göre de değişiklik gösterebilir. Ben bir kaşık daha eklemeyi tavsiye ediyorum. Bu şekilde. Biraz daha döndürüyorum.
Burası için aslında biraz da size kalmış tarafı. İsterseniz bu karışımın içerisine kajun baharatı, yani çeşitli tüm baharatları, barbekü baharatı, bu tarz şeyler var. Bunları ekleyebilirsiniz ama bizim tarifimiz tamamen daha sade ve daha çok öğrencilere hitap ettiği için genel olarak bir evde bulabileceğiniz türde şeylerdir. Karabiber var, kırmızı biber var, bir de bolu kekiği var içerisinde. Şimdi ekliyorum baharatlarını. Yaklaşık olarak her baharatın türünden iki çay kaşığı kadar, bir buçuk tatlı kaşığı kadar bulunuyor. Buradakinin içerisinde de bir diş sarımsağı rendeledik. iki, iki buçuk yemek kaşığı kadar normal buğday unu koyduk ve yaklaşık olarak bir avuç kadar ortalama bir insan eli olarak düşündüğümüz zaman ince rendeyle rendelediğimiz kaşar peynirini koyduk. Şimdi kaşar peynirini de ekliyoruz. Fırını iki yüz derecede altlı üstü fanlı olacak şekilde açıyoruz. Bu şekilde açtım. Çok yoğun bir baharat ve soğan kokusu var. Baharatlar üzerinde çok lapa bir kıvama geldiyse birazcık yayabilirsiniz. Bunun kesinlikle aksi bir yönde durumu olmayacaktır. Zaten tamamen yaptığımız işlem rafine etmek gibi bir işlem. Dışının birazcık daha güzel olması gibi. Aynı işlemi tavukta da uygulayabilirsiniz. Tüm tepsiyi doldurmak zorunda da değilsiniz. Geriye kalanları dondurup sonrasında tekrardan kullanabilirsiniz. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Mutfaktayken bir tarife bağlı kalmak yerine o tarifin içerisine bir şeyler ekleyerek kendi tarifiniz adını vererek daha sonrasında yaptığınızda bu püf noktalarını da kullanabilirsiniz. Esasında hiçbir kuralı yok. Zamanında bulan adam da bu şekilde bulmuştur diye düşünüyorum. Şimdi patateslerimizi dizdik. Patateslerimiz fırına girmeden önceki son görüntüsü sizlerle birlikte güzel olacağına inancımız sonsuz. Şimdi burada patatesin cinsine göre bir zaman aralığı vermeyeceğim. Çünkü her patatesin pişeceği sıcaklık değeri birbirinden farklı olabilir. Arkadaşlar patates pişerken beş dakikalık süreci geride bıraktık. Bu sırada da patates pişmiş mi pişmemiş mi kontrol ediyoruz. Fırını açmak da bu noktada gerçekten önemli. Kapatıyoruz. Patatesimizde daha herhangi bir pişme belirtisi yok. yirmi yirmi beş dakikalık bir sürenin ardından patatesleri tekrardan kontrol ediyoruz. Patateslerimizin olmasına yaklaşık beş dakika gibi bir zaman var. Bekleyeceğiz. Sonra çıkarıp servisini yapıp sunum yapıp videoyu bitireceğiz. beş dakikalık bir arandan sonra patatesimiz pişti. Şimdi tezgaha alıyorum.
Gördüğünüz gibi tamamen öğrenci usulü olmakla kalmayıp ünlü şeflerin projelerine de taş çıkaracak bir çalışma yapmış olduk. Şimdi sunumunu ve sosuyla birlikte tabağa alıp tadım testine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız tarifin deneme videosundayız. Tekrardan aynı videonun içerisinde. Patates gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Bu da size tarifini vermediğimiz video dışında yaptığımız bir sos. Yoğurt ve içerisinde mevsim baharatlarından var. Yaptığımız sosun içindeki baharatlar birleşince yağ ile birlikte sanki kıyma tadı gibi bir tat vermiş. Bu da çok güzel olmuş. Üzerine bir yudum kola alınca da tabii ki güzelleşiyor. Baharatımızın içerisinde bulunan malzemeler tamamen mevsiminde yetiştirilmiş ürünlerden elde edildiği için çok yoğun bir tat bırakıyor ağzımızda. Video bu kadardı. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Daha fazla bu tarzda tarifler gelmesi için ve Rus yemekleri tariflerinin gelmesi için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Eğer ki güzel bir görüşünüz varsa, kötü de olabilir, videoya yorum yapıp beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.